Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kaykay oyunu oynayacağız. Bakalım ayakta dengede durabileceğiz mi? Çok güzel bir oyuna benziyor ama. Hoppa! Evet, zıplayabiliyoruz artık. Bizden kaykay sorulur. Şöyle bir hızlanalım bakalım. İşte meşhur herkesin yaptığı demir hareketleri. Yallah! Lan zıpla. Zıplayamadık. Buradan zıplarız. Aha, kafamız gözümüz kırıldı. Neden? Oho, vay, hareketlere bak. Oho. Harikayız ya. Wow, hareketlere. Hey dostum bakın neler. Hey bayağı nasıl yapıyorum hareket. Bakın. Wow. Şşt. Gördünüz mü? Benim dedem de patenciydi. Ya niye düştük? Yani dedem derken demirciymiş, demir ustasıymış. <laughs> Yani buradan atlamıyor. Oo, çok güzel bir artistik daha hareketi. Hey, biz buna emek verdik dostum. Çok iyisin be. Evet. Çok güzel bir atlayış daha. Yine muhteşemiz. Şöyle bir atlasak. Hop. Bu sadece atlamaymış. Evet, şekil. Ya şu demirden bir de atlamak istiyorum ya. Bütün kaykaycılar videolarda görürüz böyle zıplıyor ya. Bakın size ne hareket yapacağım şimdi. Hoppa. Gördünüz mü? Siz de ayakta yürümeyi bilmiyorsunuz dostlarım. Çok süper bir hareket daha. Hop. Çok güzel. Çok güzeliz. Şu demirden bir daha pasını mı tutacağız? Ne yapacağız? Adam sakat kaldı genç yaşta. Hadi sür bakayım, sür. Bir hareket de yapalım. Şekil olalım. Çok iyiyiz. Gene çok iyiyiz. Biz bu işi biliyoruz ya. Peki bu sefer basılı tutalım. Aha.
Lan oğlum yukarı yukarı. Lan yukarı yukarı. Oha, her yerden çarptık ya. Şuradan şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamadık. Vay nasıl frenledim bro, gördün mü? Gördün mü brocan? Yok. Kanepeye çıkmıyor. Hey beni mi izliyorsunuz brolar? Çek bakayım şöyle. Ya. Karşıyım. Çek bakalım bak şöyle zıplayayım. Hop. Gördün mü? Hop selfie'mizi çek. Hop. Çektin mi? Bunu aldın mı? Harikasın bro. Thank you. Aa, P vardı, P'yi aldık. Neyse o. Ha. Hala ha dedik ama <laughs> anladığımızdan da değil işin gerçeği. Hop. Çok güzel hareketlere kes. Burada bu hareket yapılmıyor. Onu anladık. Ama lan oğlum. Lan. Zıpla. Çok iyi ya. Hoppa. Şu ergenlerin süzükleri yerlere gidelim. T R. Ağlamadık. Neyse boş. Dönüşte alırız. Hey karşılayayım. Hoppa. Bakın neler yapabiliyorum. Bakın. Siz bunları yapabilir misiniz? Hop. O üçlü combo yaptım. Aa basabiliyormuşuz. Bir, iki, üç. Yemedi. Demek ki çok da <laughs> yapmak lazım bir şey değilmiş. Şurada T var. Şu T'yi bir alalım. Ne işe yarıyorsa. Scooter Boy. Çok iyi. Harikayız gene. Yine harikayız. Yine, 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 yeniden.
Hoppa, son hareketimiz de böyle olsun. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım izlerken çok keyif almışsınızdır. Görüşürüz.